Kızlar, nasılsınız?
Merhaba. İyiyiz.
Ne yapıyorsunuz?
Bonibon çiziyoruz.
Anlamadım.
Bonibon çiziyoruz.
Çiziyorum.
Bonibon çiziyorsunuz. Harikasınız. Renkli renkli bonibonlar mı yapacaksınız?
Evet.
Bakalım mı bir yakından nasıl bonibon çiziyorsunuz?
Evet.
Bak ben nasıl çizmişim?
<gasps> Çok güzel çizmişsin.
Şu da kayıt olan olacak.
Kırık bonibon.
Evet, şunu çizmiş olacak.
Aa, kırık bonibon çizmiş.
Şunu çizmiş olacak.
Tamam, biraz daha kocaman çiz Şuranur.
Bak böyle.
Wow, ablanın bonibonları da kar tanesi gibi harika
Şu biraz büyük oldu.
Benim çizdi.
olmuş.
Bak.
Senin, seninkisi de çok güzel olmuş. Aa, bonibon içinde bonibon yapmışsın. <laughs> Tamam, bonibon içinde bonibon.
<laughs> Ben yapayım. Ne bonibon?
Aa, hava, hava, avokadoya benziyor.
Çok güzel. Aa evet, avokadoya benziyor.
Ava, avokado, ava.
Hava. Kara ava ava. Vitamin deposuyum. Cebi dolu olana. Para yoksa bebeğim. Dokunma kabuğuma. Dokunma kabuğuma.
Aa!
Ne, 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 ne?
<laughs> Çok güzeldi. <laughs>
Kabuğunu beni atmay.
Ben bitirdim.
Ben de.
Oo, çok hızlısınız. Şimdi boyamaya mı geçiyorsunuz?
Evet, ben ayadım.
Evet.
Şura'nın en sevdiği renk mavi.
En sevdiğim.
Evet, Elsa rengi mavi.
Ben de lila alacağım.
Ablamız da lila aldı. Hadi bakalım şimdi boyayalım bonibonlarımızı.
Aa bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Ben boyuyorum.
Ablamız bir ayar yapıyor. Şuranur bonibonlarını çok güzel boyuyor.
otuzu ikiye böl.
<laughs> Ablamız orada hesap yapıyor.
Tamam. Şimdi hesaplamaları yaptım.
Hepsini mavi mi yapacaksın Şuranur? Diğer renkleri de kullansana.
Bak burada daha bir sürü renk var.
Evet.
Ne güzel oldu ama ya.
Hepsini mavi mi yaptın?
Evet, çünkü en sevdiğim daha güzel.
Hmm. Ama bak burada mavinin tonları da var.
Hmm.
Mavinin tonlarından da yapabilirsin.
Evet. Bence turuncu, yeşil de yapmalısın.
Bir kırmızı.
Ah, özür dilerim.
Bir şey olmaz anneciğim.
Ah, arkasını boyayayım.
Olur, arkasını boyayabilirsin.
Olur. Yani hata yapmak önemli değil.
Kesinlikle hata yapmak önemli değil.
Çok yavaş.
Önemli olan hatalarımızdan ders çıkartıp bir daha yapmamak, değil mi?
Yeter demedim be. Çektim.
Evet.
Hadi bakalım, Şuranur bonibonlarını tekrardan yapacak.
Şimdi onları bozduğum için yapıyorum.
Evet, bozmuş onları, hoşuna gitmedi.
Evet, sevmedim onu.
Kocaman kocaman bonibonlar çiziyor Şura.
Bitti.
Şimdi boya bakalım onları.
Ben tüm renklerden ikişer tane yapacağım.
Ay, çok güzel boyuyor Şura. Ablamız, o ablamız da çok güzel boyuyor.
Turuncuyu alacağım. Ay, eh, baktım.
Al bakalım turuncuyu.
Aldım.
Şuranur sıra sıra bonibonlar yapmış değil mi?
Evet.
Şimdi
Ya çok komik oldu.
çok güzel oldu. <laughs> Aa, aynı avokadoya benzedi.
Avokado.
Ablamızın bonibonları oluyor. Şimdi sıra Şura'nın bonibonlarında.
İki tane de yeşil
Ya yeşilim, yeşil kullanacaktım.
çizelim. A bakalım.
Sen.
Geldim. Ben ne kullanmamışım? Şunu kullanmamışım.
Ben yeniden ayak yapıyorum.
Mavi.
Bunu üç ayda yapacağım.
Çok güzel oldu Şuranur. Ablası seninki de çok güzel oldu
Teşekkür
Üç ay
Neslişah.
ederim.
yapacağım bunu.
Şimdi ben mavinin tonlarına
Bunu üç ay yapıyorum.
Gökkuşağı bonibonları.
geçtim.
Evet.
Şimdi ben mavinin tonlarına geçtim.
Mavinin tonlarındalar. Şura da gökkuşağı bonibon yapıyor.
Çünkü yemek için.
Yemek için.
Yemek için.
Ağzım yaşa sulandı.
Aa, ay çok mu sulandı?
Evet.
Ay benim de ağzım sulandı. Ablası senin ağzın sulandı mı?
Ya öyle deyince ama benim de sulandı.
Öf, hemen olsa da yesek keşke bonibon değil mi?
Ya benim. Evet.
Ee,
Keşke olsa da yesek bonibonları. E belki bonibonlar gelebilir, bilemiyoruz.
Evet. Evet.
gelir mi sence?
Gelebilir. Şöyle mi yapsak? Bence siz bir gözlerinizi kapatın.
Ama
Sıkıca kapatın.
Ben şuranınkini
Açmayın, açmayın, açmayın. Evet, şimdi açabilirsiniz gözlerinizi. Aa! <laughs> Ne oldu? Şuranur ne oldu?
Bunun onu
Bonibonlar gerçek mi oldu bakayım? Aa, Şura'nın ve Neslişah'ın bonibonları gerçek oldu.
Bak anne, anne. Yedim bir tane.
Bonibon çizdiler ve gerçek oldu. Yiyebilirsiniz. Ay Şuranur ne kadar hızlı yiyorsun ya. Ablası da öyle, durun ya. <laughs> Yavrum hepsinizi ağzına atmayın hepsini.
Oturdu.
Güzel mi? O zaman görüşürüz diyelim mi? Görüşürüz. Hoşça kalın. Bonibonlu günler.
Görüşürüz.